Şimdi Chery grubun bakın iCar adında bir markası daha var ve onun yeni modeli var, V23. Acayip şık gözüküyor değil mi? Çok küçük bir otomobil değil bu arada ama küçük gibi gözüküyor. Çok güzel farları, bakın burada radarları, burada böyle değişik modüler. Bakın silecek suyu vesaire buradan koyabiliyorsunuz. Ve dodiklerin şuraları bakın biraz daha farklı. Jantlarımız çok şık. İçi de oldukça geniş. Özellikle bakın baş mesafesi, arka koltuklar, kocaman bir ekran tabii ki. Buradan sürüş modlarını, arazi modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada herhangi bir kadranımız yok. Bütün her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Ve tabii ki elektrikli koltuklar vesaire, basamaklar. Her şey bu otomobilde mevcut. Kapı kolları bir değişik ama bakın. Arkası da bayağı bir geniş. Özellikle tavan <laughs> enfes. Buralara yine ekstra donanımları var. Bagaj koyabiliyorsunuz ya da merdiven koyabiliyorsunuz. Land Rover'lar gibi. Kapı yine bu şekilde açılıyor. Burada yine bir bagajımız. Burada kocaman bir alanımız mevcut. Bunları şöyle çektiğiniz zaman yine bir alanımız daha var. Şu çok hoşuma gitti. Bakın burası böyle şeffaf ve bu üçüncü stop lambası. İşte kamera vesaire zaten hepsi burada. Yine arka tarafta da radarlar vesaire bulunuyor. Sadece elektrikli 3 versiyonu var. 400, 500 ve 600 menzilli olarak. 600 menzilli olan 4 tekerlekten çekişli olarak geliyor. Bize burada bolca sordular. Bu otomobili Türkiye'ye getirsek iş yapar mı diye. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum.